Elimizde eski model bir Acer Aspire 3810T model daha mini bir laptopumuz var. Cihazımız açılmıyor. Bakın fişte. Hatta şöyle bir kere de göstermiş olayım. Başlattık. Cihazımızsa bir kere ekrana görüntü gelmiyor. Yani işletim sistemi gelmiyor. BIOS'una da giremiyoruz. Tahmin ediyorum bakın şurada ışıklı, şuradaki ışıklardan şu şarj olma ışığı ama tabii ki ben denemek için bataryasını da söktüm. Arkada çıkarılabilir bir bataryası var. Bataryadan mı olabilir dedim. Hayır, bataryadan olmadı. Bunları size hani örnek olsun diye gösteriyorum. Şu disk ışığımız. Açılışta disk ışığımız bir yanıyor ve daha sonra sönüyor. Büyük ihtimalle cihazın diskiyle ilgili bir sorunumuz var. Hemen şuradan bir çıkartacağım cihazımızı. Hemen hızlıca bir saniyenizi alacağım arkadaşlar. Şöyle size göstermek istiyorum. Bu arada bir durdurabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi cihazımızın bir arkasını çevirdik. Bataryayı çıkarttığımız yeri de göstereyim size. Bataryalarımızda genelde bakın şöyle bir kilit mekanizması, bir de şöyle elle tutacağımız bir bölüm vardır. Bataryamızı çıkarttık zaten. İlk denememiz gereken yer bakın şurada bir yuvası var. Tornavida çantamız da şöyle çok afilli, onu da hemen gösterelim. <laughs> Şurada bakın zaten portatif bir yer var, vidasız. Bir de şurada küçük vidalı bir yer var. Ben öncelikle bütün cihazı sökmeden, bu da pratik bir aslında Acer kasa. Bakın şu şekilde kasarak şurayı açmaya çalışıyorum. Tabi burada yaparken bir tık dikkatli olursanız faydası olur. Orada kayıtları arada durduruyoruz ki zamanımızı aşmayalım. Evet, şu kısımda diskimizin olmadığını düşünerek burayı fazla kasmak istemedim. Yani bazı cihazlar hassas. Şu bölmenin altında bakın zaten burada bir disk ünitesi. Genelde böyle küçük fotoğraflara bakarsanız evet, gördüğünüz gibi hemen buranın altı diskimiz çıktı. Yani şöyle belki bazen disk yerinden oynayabiliyor bu tip cihazlarda, kasalarda. Ben bir diskimizi şöyle bir söküp yeniden takacağım. Bakın şöyle bir klasik bir disk. Maalesef ki HDD 5400 RPM, kaçlık olduğuna bakma. 250 GB'lık bir disk. Bunu söküp tekrar takacağım. Ve neticeyi bir kontrol edeceğim. Dediğim gibi bazen böyle hareket, taşınma, götürme getirmelerde veya hafif sarsıntılarda bu diskler yerinde oynar. Umarım disk bozuk değildir. Öyle bir ihtimal de var. Neticeyi sizinle tekrar paylaşacağım. Bir sonraki videoyu lütfen takip edin. Ne yaptığımızı orada anlatacağım size. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar.